Bambam çok güzel. Keşke bizim evimizde de verdi. Of ya, ama ablam izin vermiyor. Kırmızı hava vermiş ama annem vermem. İzin ver bak deli dost. Merhaba. Gidelim.
Aa, ne yapıyorsun Kübra?
Ablam istiyorum abla.
Bakayım. <gasps> Elif Sinem bambam mı istiyorsun?
Evet ama oyuncak bambam istiyorum.
Sakın bizim evimize gelmez değil mi? Bak Elif Sinem gelen evine gelmiş. Bizim evimize gelmez değil mi? Bak açıyor, açıyorsun açıyorsun sonra geliyor vallahi.
Evet abla. Gelmeyecek nasıl? Ben dedim hiç gelme bir daha.
Tamam. Aa, kapı çalacak galiba.
Ben
Bir bakayım kapı mı çalıyor?
Ben
Ben şuraları düzelteceğim.
ben sürpriz yumurta yumurta.
Sipariş mi verdim? Bir ben bir bakayım. Aa, ben geldim. Ben ben ben.
Hoş geldin bam bam gel gel.
Al. Ablanı orada bağladım. Sıra seni götürmeye geldim.
Ay baba.
Aa, Elif Sinem mi istiyorsun? Elif Sinem'i ben bir türlü yok edemedim ya. Ne yapacağım ya?
Kapıyı niye çalmamış? Niye kapıyı çaldın? Elif Çinim kaçtın.
Sus hadi, ben seni kaçırmaya geldim.
Hadi kaç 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 gidelim.
Kız sen beni alt edeceksin galiba. Gel kız buraya.
Hadi yakala hadi, hadi koşsana.
Gel buraya kız. Bak Elif Sinem beni alt etti, sen edemezsin beni, görürsün ha.
Ben en son popus pokus serdem adama dön.
Aa, bu nereye gitti ya? Aa, burada seni gördüm. Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya. Yalancı seni. Bu kız beni alt edecek herhalde. Bak ben arkadaşımı çağırmaya gidiyorum. Sakın ablanı şey yapma. Bekle burada.
Açalım ablamı bakalım. Abla ne oldu?
O bambam var ya, beni buraya kilitledi.
Gitti kardeşini çağırmaya.
Kardeşini mi? O yeşil bambamı mı çağırmaya geldi? Ay ben çok korkuyorum. Bak şu bambamı kapat ya, baksana. Pis bambam. Var ya Kübra. Geliyor galiba, geliyor, koş koş.
Ama ben korkuyorum.
Ah, arkadaş kardeşim gelmeyecekmiş. Ha, bu Kübra nerede? Ablanı mı çözdün kız sen? Evet, ben çözdüm onu. Gel kız buraya, seni vallahi öldüreceğim. Kaçın çocuklar.
Yani kızlar.
Kaçın. Neyse ben gidiyorum. Hadi bay bay. Bir, iki, üç.
Biraz evimize.
Ah, Kübra gitti. Üf, kurtulduk ya. Bunu da kapatalım hadi.